2023'ün ilk çeyreği geride kalırken yılın merakla beklenen filmlerinden bir kısmı izleyiciyle buluştu. Fakat önümüzde 2023'ün dörtte üçlük bölümü var ve bu periyotta yolu gözlenen onlarca film var. Biz de bu vesileyle yılın kanalında gösterime girmesi planlanan ve merakla beklenen yabancı filmleri tek videoda bir araya getirelim dedik. O zaman gelin bu filmlere hep birlikte göz atalım.
Chop it off. Let's do it.
Dünya genelinde yaygın bir şekilde oynanan rol yapma oyunu Dungeons and Dragons'un sinema uyarlaması Zindanlar ve Ejderhalar, Hırsızlar Arasında Onur'da maceracılardan oluşan bir grup, kayıp kutsal emaneti geri almak için destansı bir maceraya atılır. Ancak yanlış insanlarla karşılaştıklarında işler tehlikeli bir şekilde ters gider.
Pekala. Hadi bakalım.
Tüm zamanların en çok oynanan video oyun serilerinden biri olan Super Mario'nun animasyon uyarlaması Super Mario Kardeşleri filmi, Mario adlı bir tesisatçının esir alınan prensesi kurtarmaya çalışırken kardeşi Luigi ile yeraltı labirentinde atıldığı maceraları konu ediniyor.
I am Dracula.
Nicolas Cage ile Nicholas Hoult'un başrollerini paylaştığı Renfield filmi, her ne kadar efendisinden eziyet görse de yıllar boyunca ona hizmet etmek zorunda kalan Dracula'nın yardımcısı Renfield'in Karanlıklar Prensi'nden bağımsız bir hayatı arayışını konu ediniyor. Ormanda geçen kült Evil Dead serisinin önceki filmlerinin aksine şehirde geçen Evil Dead Rise, birbirine yabancılaşmış iki kız kardeşin canlanan kötü ruhlara karşı mücadelesini konu ediniyor.
I am gonna have to get him out myself.
Guy Ritchie'nin yönetmen koltuğuna oturduğu, Jake Gyllenhaal'ın başrolünde yer aldığı The Covenant filmi, Çavuş John Kinley'nin bir operasyon sırasında mütercim Ahmet tarafından hayatının kurtarılması sonucu ona olan can borcunu ödemek adına Ahmet ve ailesine yardım etmesini konu alıyor.
I'm visiting my mother tomorrow.
Midsommar ve Hereditary ile tanınan sinemacı Ari Aster'ın 4 saatlik kabus komedisi olarak tanımlanan Korkuyorum filmi, annesinin ölüm haberini aldıktan sonra evine dönen Beau'nun geçmişi ve hiç tanışmadığı babası hakkında yaptığı rahatsız edici keşfi anlatıyor.
The galaxy still needs its guardians.
Marvel Sinematik Evreni'nde Galaksinin Koruyucuları anlatısını tamamlayacak olan Galaksinin Koruyucuları 3'te Rocket Raccoon'un kökenleri ve Gamora'nın dönüş süreci keşfedilecek.
Afraid of losing someone I love.
20 yıllık geçmişe sahip olan serinin yeni filmi Hızlı ve Öfkeli 10, Dom Toretto'dan intikam almak için Dom'un aile olarak nitelendirdiği sevdiklerini hedefleyen bir kötüye karşı tüm ekibin verdiği mücadeleyi konu ediniyor.
Kuralları çiğnedin.
Disney'in klasik animasyon uyarlamalarının bir yenisi olan Küçük Deniz Kızı'nda genç bir deniz kızı güzel sesini tam anlamıyla insan olmayla takas etmek için bir deniz cadısıyla anlaşma yapar. Bu sayede suyun üstündeki dünyayı keşfedebilecektir.
I can hear you being quiet.
2018 yapımı sevilen animasyon Örümcek Adam, Örümcek Evreninde'nin devam filmi Örümcek Adam, Örümcek Evrenine Geçiş, Miles Morales, Gwen Stacy ve çoklu evrenden Spider-Man'lerin oluşturduğu yeni bir ekibin daha önce karşılaşmadıkları mertebede bir güce sahip olan bir kötüye karşı mücadelesini anlatıyor.
Stand down!
Serinin devam filmi Transformers Canavarların Yükselişi'nde Brooklyn'de ailesiyle birlikte yaşayan ve ailesine destek olan eski askeri elektronik uzmanı Noah ile bir müzede eser araştırmacısı olan Elena'nın yeni bir maceraya atılması anlatılıyor.
I'm not gonna lose her again.
Yaşanan yönetmen değişikliği, Ezra Miller'ın kişisel hayatındaki sorunlar ve pandemi sebebiyle birçok kez ertelenen The Flash, annesinin ölümünü engellemek için gücünü kullanarak zamanda geriye giden Barry Allen'ın zamanın lineer akışında istenmeyen sonuçlara yol açmasını konu alıyor. Çoklu evrenin kırılarak açılması sonucu farklı Batman oyuncuları The Flash evrenine dahil oluyor.
Affedersin.
Ateş, toprak, hava ve su gibi dört temel elementten oluşan bireylerin birlikte yaşadığı bir dünyayı tasvir eden Pixar imzalı animasyon Elemental, ateşten oluşan Ember ile sudan oluşan Wade'in mensup oldukları elementlerin doğası gereği karşılaştıkları engellere rağmen yaşadıkları aşkı anlatıyor. Wes Anderson'ın yeni filmi Asteroid City 1950'lerde Amerika'nın bir çöl kasabasında geçiyor. Filmde burs ve akademik rekabet için ülkenin dört bir yanından öğrenci ve velileri bir araya getirmek adına düzenlenen bir kongre sırasında dünyayı değiştiren olaylarla etkinlik büyük bir kesintiye maruz kalır ve kaotik macera başlar. Jennifer Lawrence'ın başrolünde yer aldığı komedi filmi No Hard Feelings, acil paraya ihtiyacı olan Maddie'nin Craigslist'te gördüğü bir ilan sonrası para karşılığı garip bir ergeni baştan çıkarmaya çalışmasını konu ediniyor.
Who is this man?
I'm her godfather.
Harrison Ford'un ünlü arkeolog rolüne geri döndüğü Indiana Jones ve Kader Kadranı, maceraperest arkeoloğun Soğuk Savaş döneminde uzay yarışı sürerken bir kez daha hortlayan Nazi tehlikesine karşı son mücadelesini konu ediniyor. Mission Impossible serisinin 7. filmi Mission Impossible Ölümcül Hesaplaşma 1. bölümde Ethan Hunt ve birlikte çalıştığı IMF ekibinin yeni maceraları anlatılıyor. Serinin başrolü Tom Cruise filmde fizik kurallarını bir kez daha hiçe sayacak. Margot Robbie ve Ryan Gosling'in başrolünde yer aldığı Barbie, kendisini bir anda Barbie Land'den kovulmuş bir şekilde gerçek dünyada bulan Barbie'nin bu dünyaya alışma sürecini anlatıyor. Christopher Nolan'ın oyuncu kadrosuyla dikkat çeken yeni filmi Oppenheimer, J. Robert Oppenheimer'ın başında olduğu Los Alamos laboratuvarının ilk atom bombası deneyi Trinity testine hazırlığını ve atom bombasının icat edilme sürecini anlatıyor. Perili Köşk filmi, Gabby adında bekar bir annenin yeni satın aldığı malikanede hayaletlerin yaşadığını keşfettikten sonra bir tur rehberi, bir medyum, bir rahip ve bir tarihçi tutmasıyla gelişen olayları konu ediniyor. Ninja Kaplumbağaların animasyon film uyarlaması olan Ninja Kaplumbağalar Mutant Kargaşası, New York'ta kötü mutantlara karşı mücadele veren genç 4 Ninja Kaplumbağanın hikayesini anlatıyor. District 9 ve Elysium gibi filmlerin yönetmeni Neil Blomkamp'in yönetmen koltuğunda oturduğu, Ve aynı isimli ünlü video oyun serisinden uyarlanan Gran Turismo filmi, profesyonel yarış arabası sürücüsü olmak için Nissan yarışmasını kazanan genç oyuncunun nihai dileğinin gerçekleşmesini konu alıyor. DC evreninin yeni filmi Blue Beetle, sıradan bir genç olan Jamie Rice'ın okuldan eve dönerken bulduğu mavi bir böceğin omurgasına yapışıp vücudunu bir zırh ile kaplaması sonucu kavuştuğu özel güçler neticesinde yaşadığı maceraları anlatıyor. Başrol Denzel Washington ile yönetmen Antoine Fuqua'nın bir kez daha bir araya geldiği serinin yeni filmi The Equalizer 3, eski hükümet ajanı Robert McCall'un geçmişinde bıraktığı yetenekleri kullanarak haksızlığa uğrayanlar için adaleti sağlamasını anlatmaya devam edecek. Bu filmle seriye dahil olan Dakota Fanning, böylelikle 2004 yapımı Man on Fire filminden sonra bir kez daha Denzel Washington ile birlikte çalışmış olacak. Ünlü İtalyan sinemacı Luca Guadagnino'nun yönetmen koltuğunda oturduğu, Zendaya'nın ise başrolünde yer aldığı Challengers filmi, birbirlerini gençken tanıyan 3 oyuncunun bir tenis turnuvasında dünya şampiyonu olmak için mücadele etmelerini, saha içinde ve dışında eski rekabetleri yeniden alevlendirmelerini konu alıyor. Kenneth Branagh'ın Agatha Christie romanlarının ünlü dedektifi Hercule Poirot'u 3. kez beyaz perdeye aktardığı A Haunting in Venice filminde, Venedik'e 2. Dünya Savaşı sonrası emeklilik hayatını yaşamak için taşınan Poirot, istemeden de olsa bir seansa katılır. Ancak seansa katılanlardan biri öldürüldüğünde eski dedektif kimliğini bir kez daha ortaya çıkarmak zorunda kalır. Sylvester Stallone başta olmak üzere aksiyon sinemasının birçok önemli ismini bir araya getiren Cehennem Melekleri 4 filmi, büyük bir özel ordunun gücünü elinde tutan bir silah tüccarına karşı gözüpek ekibin verdiği mücadeleyi anlatıyor. Monsters, Godzilla, Rogue One gibi filmlere imza atan Gareth Edwards'ın yönettiği True Love'ın 2022 Ocak ayında başlayan çekimleri yaz aylarına girildiğinde tamamlandı. Bilim kurgu türünde olacak olan ve John David Washington'ın başrolünde yer aldığı filmin hikayesi ise henüz açıklanmadı. Marvel uyarlaması Kraven the Hunter, kurbanlarını elleriyle avlamayı seven Kraven'ın tanıştığı bir şifacı cadı aracılığıyla hislerini ve güçlerini geliştirmesi için kendisine uygulanan tedaviyi anlatıyor. Tedaviyle birlikte yaşlanması da yavaşlayacak olan Kraven'ın nihai hedefi dünyadaki en iyi avcının kendisi olduğunu ispat edip Spider-Man'i avlamak. Taika Waititi imzalı Next Goal Wins, tarihinde 31'e 0 gibi bir yenilgi bulunan Amerikan Samoası futbol milli takımı ve bu takıma çeki düzen vermesi için göreve getirilen antrenörün gerçek hikayesini anlatıyor. 2021'de gösterime giren Dune'un devam filmi Dune Part 2'da çöl insanlarının Mesihi konumuna gelen Paul Atreides'in kendisine çizilen yolda ilerlerken yaşadıkları konu ediliyor. 2019 yapımı Captain Marvel filminin devam halkası The Marvels filminde Brie Larson, süper güçlere sahip Captain Marvel'a dönüşen Carol Danvers rolüne bir kez daha hayat verecek. Iman Vellani'nin canlandırdığı ve Miss Marvel dizisiyle Marvel sinematik evrenine dahil olan Kamala Khan da filmde yer alıyor. Yapım, 4 filmlik seride Kapitol'ün tiran lideri olarak gördüğümüz Snow'un yıllar önce gençlik döneminde 10. Açlık Oyunlarında 12. bölgeden Lucy Greybird'ün mentoru olması sonrası gelişen olayları anlatıyor.
Daha önce Gene Wilder ve Johnny Depp'in hayat verdiği Willy Wonka'yı bu kez Timothée Chalamet'in canlandırdığı Wonka filmi, genç Willy Wonka'nın ilk maceralarından birine, Oompa Loompa'larla nasıl tanıştığına odaklanıyor. Filmin yönetmen koltuğunda Paddington filmleriyle adından söz ettiren Paul King oturuyor. 2021 yılında gösterime giren ve yeni bir hayalet avcıları grubuyla devam eden Ghostbusters Afterlife'ın devam filminde Oklahoma'daki olaylardan sonra ekip her şeyin başladığı yere, yani New York'a geri dönüyor. 2018 yapımı Aquaman, devam filmi Aquaman ve Kayıp Krallık, özel bir güç serbest bırakıldığında Aquaman'in geri dönüşü olmayan yıkımdan Atlantis'i ve dünyayı korumak için beklenmedik bir müttefikle isteksiz bir ittifak kurmak zorunda kalmasını anlatıyor. Vizyon filmlerinden yayınlanan fragmanlara, filmlere dair özel videolara anında ulaşmak için Box Office Türkiye kanalına abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz.